İl belediyelerinin, ilçe ve belde belediyelerinin Türkiye'nin yükselen itibarına ve marka değerine müzahir şekilde yönetilmesi tarihi önemdedir.
MHP lideri Devlet Bahçeli'nin 100 il 1000 ilçe önerisinin ardından yıllardır il olmayı bekleyen çok sayıda bölgede hareketlilik başlamıştı. Aydın'a bağlı Nazilli ilçesinin il olma talebine en net destek Aydın'ın Topuklu Efe lakaplı Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'ndan geldi. Nazilli il olmalı başlığıyla yayınladığı mesajda Özlem Çerçioğlu, "Nazilli amasız, fakatsız, lakinsiz bir an evvel il olmalı. Nazilli halkı bugüne kadar gösterdiği her alandaki mücadelenin karşılığını almalıdır. Bu süreçte hak ettiğini alması yolunda dün de bugün de güzel Nazilli'mizin yanında olduk. Yarın da olmaya devam edeceğiz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın" mesajı verdi.
Biz vaat etmeyiz, biz yaparız.
Kendisi de Nazilli'li olan Başkan Çerçioğlu'yla Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan arasındaki ipler Engin'in Millet İttifakı'ndan Cumhur İttifakı'na geçmesi nedeniyle gerilmişti.
Güvenlik dediniz değil mi? Halkın oyu Cumhur İttifakı'na değil, Millet İttifakı'na. Halkın oyuyla değil, bu bölgede çalıştığım emekleri hakkımı helal etmiyorum.
İYİ Parti'den seçimi kazanan Kürşat Engin Özcan'ın AK Parti'ye geçmesi kararının ardından Nazilli'nin il yapılacağı sözünü mü aldığı soruları gündem olmuştu.